Carmen Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please'in ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hemen başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben aslında videodan önce e, iki gün falan oynadım. Yani oyundan iki gün falan oynadım. Ee, bunun nedeni e, aslında videoda oynayacaktım. Video başlatıldı sanıyordum ama e, başlatmayı unutmuş. Onun için iki gün geçti. Yani biraz ilerledim, kusura bakmayın için de. Neyse, başlayalım o zaman. Ee, Republia'da cinayet kaçağı diyor. Ee, yeri bilinmiyormuş. Tamam, işe git diyelim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Euro Truck Simulator iki oyununu çekmemi istiyorsanız e, videoyu beğenip yorumlarda söylersiniz. Neyse, e, müfettiş artık şüpheli kişileri tutuklama yetkiniz bulunuyor diyor. E, tutuklama seçeneği kullanabilmek için uyuşmazlık işaretlerini uyuşmazlıkları işaretleyin diyor. Tamam. Evet, sıradakini alalım şimdi. Bakalım ee, ne diyor? Tam terörist tipi var bunda ama. Göç ediyorum diyor. Göç sürekli, tamam. Ee, erkek erkek. Ee, şuradan Antegria'dan bakalım. Doğru bir yer var mı? Evet. Ee, öyle bir yer yok. Bir dakika, ben yanlış yaptım herhalde, yine kafam karıştı. Ha, aynen, tamam. Glorian diye bir yer varmış, tamam. İsimler doğru mu? İsimler de doğru. seksen iki on iki, tamam. Geçebilir bu arkadaş. Biraz da seri olmamız lazım. Yine para kazanmamız lazım. Sıradaki gelsin hemen. Evet, gördüğünüz gibi geçersiz kimlik numarası diyor. Ben böyle e, dikkatsiz olduğum için aktarmalı yolcuyum diyor. bir iki gün kalacağım. Tamam, doğru. E, kimlik numarası doğru. İsim. İsim de doğru, tamam. Bu doğru, bunu alabilir. E, Falesia'da Yurkosti diye bir yer vardı, doğru. Bir dakika. Tamam. Bu geçebilir herhalde artık. Çoğu şeyine bak baktım, doğruydu. Ee, sıradakini alalım. Evet, geçti, doğru.
Buna bakalım. Ee, Republia'da Bostan diye bir yer var mıydı? Hemen ona bakayım önce. Geçiş yapacağım diyor, aktarma. on dört gün, tamam. Bir dakika. Tamam. Ee, nereydi Republia? Bakalım, Bostan diye bir yer varmış. Doğru. Ee, seksen iki on iki on iki, tamam. Ee, kimlik numarası da doğru. İsmi de doğruysa geçebilir, tamam. Buyurun. Kesin bir şey olacak ama. Heh, olmadı, tamam. Çok güzel. Ee, bu nereliymiş? Import. Hemen önce bir import, e, yalnızca ziyaret diyor. on iki hafta duracağım diyor. Bir dakika. Ee, tamam bakalım. Tamam. E, bölge doğru. Importluymuş. <clears throat> E, ismi, ismi de doğru. E, kimlik numarası da doğru arkadaşın. E, şimdi ya on iki ay diyor ama bir dakika. Burada üç ay yazıyor. Bunu ben anlamadım. Ha, tamam o zaman uyuşuyorsa bu arkadaş da geçebilir. Zaman da kısıtlanıyor. Evet, bir, bir, bir kişi daha geldi. Yalnız bu kız mı ben anlamadım ama. Tamam o zaman. Ne dedi bize? Ee, e, elimde olan bir şey değil. Bu lanet ülkeden nefret ediyorum. Sadece geçici bir gün. İki gün diyor. Tamam. Birleşik Federasyonu'na bakalım. Ee, Karostia diye bir yer var mı? Tamam, doğru. seksen iki on iki on altı. Tamam, bu da geçebilir. Sıradaki gelsin. Yaklaşık dört ya da beş kişi aldık şu an içeri. Ee, bir on beş dolar yirmi dolar falan oldu. Bak şimdi. Allah Allah, neyse. Ee, ismi doğru arkadaşlar. Ee, kimlik numarası doğru. Ee, bakalım burada bize ne demiş. Ziyaret bir iki ay diyor. Tamam. O da doğru. seksen iki on iki. Tamam. Son olarak bakalım Obristan'da Skal diye bir yer varmış. Tamam. Bu da geçebilir. Sıradaki gelsin.
Yine iyi para kazandık yani. Buraya taşınacağım diyor. Göç sürekli, tamam. Ee, bir dakika ama şimdi buradaki tipler uyuşmuyor yani. Parmak izini alalım şunu. Bakalım doğru muymuş? Gözaltına alalım şunu. Sıradakini alalım hemen. Bir kişi daha girerse iyi, yeter bize. Bu tip ne abi ya? Başka biri yok muydu? Ee, göç sürekli diyor, tamam. H üç E, H H üç N falan doğru. Kimlik numarası doğru çıktı. Ee, ismine bakalım. Tamam, ismi de doğru. Ee, son olarak e, kim şeyi doğru, süresi geçmemiş. Ancak e, Angetri'ye mi öyle bir yerden işte. Bakalım. Tamam, bu da doğru. Bu geçebilir. Hemen sıradaki gelsin. Bir kişi daha alalım, hepsi de almadan. Evet, bir kişi daha aldık. Güzel. Bakalım bu da geçecek mi? Ya abi. Kurallara girelim. Kişide pasaport ee, tamam bu da geçmiyor. Tamam. Bitti bugün. Şimdi bakalım ne kadar kazanmışız. Nasıl gelecek? Nasıl olacak? Evet. Ailedeki, ailedeki herkes hasta, soğuk ve aç. Ee, ve bizim paramız da yok zaten. Yiyecek ve ısınmaya verdik. Hepsi bitmiş. Aslında kırk, kırk lira maaş aldık. Nasıl yetmediyse ben de anlamadım. Şu kira olmasa neyse, o zaman ee, ısınmaya para vermeyeceğiz. Kabini güncelleyelim. Uyku diyelim. Tamam. Şu ailedekiler ölsek ne iyi olur mu?
Neyse, bir dahaki gün Çalışma Bakanlığı göçmen iş- işçileri kontrol için yeni bir düzenleme hazırladı. İş için gelenlerin geçerli bir çalışma izni bulundurması gerekmektedir. Tamam. Şimdi de genel e, iş iznine falan bakacağız. Bu ne lan? Çalışma izni, izni diyor. E, iş izni diyor. Tamam. Çalışma izni tamam. Şimdi e, bir de pasaportla giriş iznine bakalım. Kız kız tamam, doğru. Çalışma ne kadar? Evet, yanlışlıkla video durmuş arkadaşlar. Ee, daha yeni farkına vardım ama hiçbir ilerleme falan olmadı. Aynı yerden devam ediyoruz. Şimdi yeni bir eleman daha geldi. Çalışmaya geldim diyor. altı ay kalacağım diyor. Evet işte diyor. Ya tamam, kalsın. Ya ben e, şunu şunu eşleştirebilir miyim? Yemek hizmeti diyor bana. Bir dakika. Hop. Ha, tamam. Yemek hizmeti diyor bana, şu kağıttan veriyor ya. Tamam. Ee, süresi dolmamış. altı ay diyor. Kız tamam, doğru. Obristan'da e, şu yere bakacağız. Tamam. Lord Nas diye bir yer var. <clears throat> İsmi doğru mu diye önce bakalım. Tamam, ismi doğru. Ee, şimdi kimlik numarasına bakıyoruz. A E yirmi D falan. Ee, bu da doğru. Çalışma seksen iki on iki. Tamam. Bu eleman da geçebilir. Striptiz zaten bu. Bunu ben ne yapayım şimdi? Gel ya, sıradaki gelsin. Ee, şimdi sıradaki geldi. Geliş amacınız ne diyor? Ziyaret diyor. Tamam, bu işçi değil. on iki hafta sürecek, doğru. Ee, kız kız tipler uyuşuyor. Ee, Birleşik Federasyon'dan Shingetlon diye bir yer var mı diye bakacağız. Ee, Shingetlon diye bir yer var. Tamam. İsimlere bakalım. Cristiano Perez. Ee, doğru. Kimlik numarası doğru. Son olarak seksen iki on bir on dört. Evet. Giriş izninin süresi dolmuş. Neyse, geçirmiyoruz, geçirmiyoruz biz onu. Sıradaki gelsin, para yok. Acil.
Ee, bir kişi daha geldi, bakalım bu neymiş? Republia diyor. Ee, biz kız bir sene duracağım diyor. Ne için? Çalışma için. Ee, çalışacak kişilerin çalışma iznine ihtiyacımız vardı. Bir dakika onu soralım. Çalışmaya gelenlerin çalışma izni olması gerekiyor. Versin. Ee, seksen üç tamam. seksen iki on iki yirmi altı süresi dolmuş. Bir yıl tamam, çalışma doğru. Ee, bakalım. Kimlik numarası doğru. Ee, ismi Henrietta Henrietta e, Lubao. Tamam. Ee, son olarak Republia'da bakalım öyle bir yer var mıymış? Tamam. O da doğru. O zaman geçebilir. Bu daha çok patron birine benziyor ama neyse. Hadi. Ee, çalışma izni de vereceğiz. Hadi ya. Sıradaki gelsin hemen. Ya dayı geldi yine ya. Hadi. Evet, sıradaki geliyor şu an. Bunu ilk defa görüyorum bu adamı. Tipler uyuşmuyor. Büyük ihtimal bir terörist olacak. Parmak izini alalım. Uğraştırmasın. Tamam, bunu da soralım. Gözaltına alalım şunu, tamam. E, bir kişi daha so sokarsak içeri iyi olur. Ee, evet, merhaba dostum diyor. Artsuskalı. Pezevenk çıktı adam ya. Tövbe tövbe. Ee, Ludum Dare. Şu ne abi, ben onu anlamadım. Tamam. Ee, Paradiza diye bir, bir yer vardı. Doğru. O da girsin. Son bir kişi daha alırsak iyi. Ee, Tamam, iki gün doğru. seksen iki on iki yirmi sekiz sıfır sekiz pardon. Ee, kimlik numarası doğru. Evet, ismi yanlış. Abi bir kişi daha girseydi içeri iyiydi ya. Hadi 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 hadi, hızlı ol hızlı ol hızlı ol. Bir kişi daha almamız lazım içeri şu an. Evet, tamam. Parmak izlerini şey yapalım. Geri doğru. Tamam. Bunu da alacağız içeri. Güzel. Girebilirsin kardeş. Hadi bir kişi daha girsin. Bakalım. Arkadaşlarımız ziyaret ediliyor. sekiz hafta iki ay süre aynen. Ee, Kolezya'da Batı Grestin diye bir yer var mı? Hemen bakalım. Varmış. İsmi doğru. Kimlik numarası doğru. Ee, bitiş süresi de doğru. Arkadaşı da alıyoruz. Helal olsun. Aferin. Kesin yanlış çıkacak ama bundan bir şey. Neyse, çıkmadı, güzel. Hemen bir kişi daha alırsak. Çalışma diyor. Tamam, bu doğru. Giriş iznine bakalım. Abi. Terörist çıktı adam. Neyse siktir et, tamam, bu da geç kaldı. <clears throat> Evet, kırk beş lira kazandık. Ee, gördüğünüz gibi yirmi lirası gitti, yirmi beşi kiraya gitti. Şu kirada gitmesi var ya. Neyse, böyleydi arkadaşlar. Ee, bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kırk dokuz aboneyiz. Ee, elli aboneyi tamamlarsanız çok güzel olur yani. Destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.